Bay Falk. <clears throat> Müvekkilem Samantha Cole'ü tanıyor musunuz?
Evet.
Müvekkilemle olan ilişkinizin tamamen platonik olduğu doğru değil mi acaba Bay Falk? İtiraz ediyorum Sayın Yargıç.
Kendi sorunuzu mu?
Evet. Çünkü bu soruyu tekrar sormak isterim. Bay Falk, Bayan Cole'le olan ilişkinizi tamamen profesyonel olarak tanımlarsam bir hata etmiş olur muyum acaba? İtiraz ediyorum Sayın Yargıç, mahkemeyi yanıltıyorum.
Bay Reed, neyin peşinde olduğunuzu bilmiyorum. Ama doğrudan işin özüne gelin ve acele edin.
Teşekkür ederim. Müvekkilemle olan ilişkiniz tamamen platonik mi olmadı? Müvekkilemle olan ilişkiniz tamamen kötü, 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 kötü. Müvekkilemle olan ilişkinizde siz her buluşmanızda...
Bay Reed!
Onunla her buluşmanızda çatır çatır seviştiniz değil mi? Yalancı!
Tanığı taciz ediyor.
Bu onun tanığı.
Onu kucakladın, yere yatırdın, banyoya götürüp duşa soktun, sonra da içini bir şükran günü indisi gibi doldurdun.
Pekala, pekala, bu doğru. Tamam, onun beynini tavana vurdurdum, oldu mu? Şimdi mutlu musun?
Başka sorum yok.